Özledim eski bayramları. Çocukluğumu hatırladım yine. Başucumda elbisem, bir de para kesem. Zillerini çaldığım kapılarda gülen yüzler var. İstenen biraz sevgi, biraz şeker. Çocukluk işte, canın çeker. Özledim eski bayramları. Anam, babam, hepsi sağ selamet. Kardeşlerim her biri bir şehirden selam eder. Komşular gelir, komşu gidilir. Büyük sayılır, küçük sevilir. Eller öpülür bayramlarda. Nerede şimdi o eski resimler? Bayramlar gelir geçer şehirlerin, köylerin önünden. Aşıp yorgun argın dağları, evlere girer. Güneş. Bayramlıklarını giymiş çoluk çocuk. Obamda köyümde bir telaş. Heyecan var kuşta böcekte. Çay koymuş anam, kaynıyor harlı ateşte. Özledim eski bayramları. Özledim, şimdi neredeler? Elleri öpülesi ninem, dedem. Bir hayal, bir rüzgar olup gittiler, gittiler. Ellerini öptüm bayramların. Bayramlar nazlı gelin, bayramlar kınalı kuzu. Güldürür, sevindirir hem yetimi hem öksüzü. Sakın unutma ha çocukları, unutma ananı, atanı. Olmasalar da yanında, yüreğinde yaşat, yüreğine değ rüzgarın. Alır götürür kokunu, buluşur sevdaların. Bir büyüğün elini öp, okşa bir çocuğun başını. Öp ellerinden bayramların, öp çok geç olmadan yarın.